Kıymetli izleyenler, Almanya Köln'deyiz ve şimdiki durağımız Almanya Köln DİTİB Merkez Camii olacak. Oradaki dostlarımızın, büyüklerimizin muhabbetine iştirak edeceğiz. Buyurunuz. Kıymetli izleyenler, Almanya Köln'deyiz ve muazzam bir yapı, böyle onur duyacağımız, çok sevindiğimiz, çok mutlu olduğumuz bir yapı, bir camimizin bahçesindeyiz. Burası Almanya Köln DİTİB Merkez Camii. Buradaki dostlarımızın, büyüklerimizin, hanımefendilerin, beyefendilerin muhabbetine eşlik etmeye gayret edeceğiz. Hoş geldiniz. Kıymetli izleyenler, yoldur aşılır dedik, mesafedir kısalır dedik ve bu konuda muhabbetine dahil olacağımız birbirinden kıymetli insanlarla tanışacağız. Onlardan biri hemen yanı başımızda DİTİB Genel Başkanı Sayın Muharrem Kuzey. Çok teşekkür ederim misafirperverliğiniz için peşinen. Burası DİTİB Köln Merkez Camii.
Evet.
Kulağımıza çok hoş geliyor, onu da ifade etmek istiyorum. Merkez Cami olması, böyle muazzam bir yapının olması, içeriğinin sizler tarafından emeğinizle beraber de bu konuda çok önemli bir misyonu üstleniyor olması. Bu nedenle de ayrıca ben bir fert olarak da teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Ben de teşekkür ediyorum. Zahmet ettiniz. Ayağınıza sağlık. Türkiye'den kalktınız, buralara kadar geldiniz. Sizleri Köln Merkez Camii'nde, DİTİB Merkez'de, genel merkezimizde ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Önce izleyicilerimiz için çok kısaca da olsa bir tanımak isteriz. Aslen nerelisiniz? Ne zamandır bu görevdesiniz? Ya da burada mı doğdunuz? Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, ben 2010 yılından beri Almanya maceram 2010 yılında başladı. Din görevlisi olarak Almanya'ya geldim. 5 yıl din görevliliğinin ardından üniversitede, Tübingen Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde 3 yıl öğretim görevliliği yaptım. Akabinde Köln'e Din Hizmetleri Ateşesi olarak göreve başladım. 26 Şubat tarihinden itibaren de DİTİB Genel Başkanı olarak görev yapmaktayım burada.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Muvaffak olmanızı diliyoruz canı gönülden. Şimdi Türkiye'mize nazaran aslında Avrupa'daki camilerimiz, sizlerin de bu konudaki öncülüğü, katkısı, desteği, saç ayağı var bu işlerin. Yani sadece sizden oluşmayan din görevlilerimiz, eğitmenlerimiz, aileler, anneler, babalar ve belki de en önemli ama son kısmında yer alan çocuklar ve gençler. Burası aidiyet duygusu hissedilen, bir olmanın ortaya konabildiği, vücut bulabildiği yerler diye tarif etsek doğru olur mu?
Tabii kesinlikle biz bu hususa zaten çok önem atfediyoruz. DİTİB olarak bizim Almanya'da 857 tane cami derneğimiz var. 1200 tane din görevlimizle insanımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Hafta sonları yaklaşık 70 bin civarında yavrumuz camilerimizi ziyaret ediyor, din dersi alıyorlar, veliler çocuklarıyla beraber camiye geliyorlar. Bir kandil programı olduğunda, bir bayram programı olduğunda ya da camilerimizde kermes, sosyal etkinlikler, buna benzer sosyal etkinlikler olduğunda ailecek camilere geldiklerine şahit oluyoruz. Bundan da mutluluk duyuyoruz. Hayatın Avrupa'da Müslümanlar için camilerde attığını ifade edebiliriz. Bunu dile getirebiliriz.
Evet. İnsan sığınma ihtiyacı hisseden bir varlık. Ve birkaç yerde de kullanmaya çalıştım. Hani sudaki balıklar birbirine su nasıl bir şeydir diye sorarlar da oradan çıkana kadar aslında. Bu sığınma ihtiyacı Avrupa'da çok daha fazla hissedilen bir olgu ve bunu da işin kalemleriyle birlikte, o saç ayaklarıyla birlikte sadece bireyi değil aileyi baz alarak ortaya koydunuz diye düşünüyorum.
Evet. Gerçekten tam da bahsettiğiniz gibi insanımızın hep beraber ailesiyle birlikte, çocuklarıyla birlikte, eşiyle birlikte camimizde kendilerine mekan bulabildiği, gençleriyle, yaşlılarıyla birlikte kendilerine mekan bulabildiği bir komplekse dönüşüyor. İçinde bulunduğunuz Köln Merkez Camisi de hakeza öyle. Aşağıda çarşımız, çok güzel bir çarşımız var. Gezmeyenleri, görmeyenleri oraya davet etmek isteriz. Mutlaka gelsinler, görsünler. Orada bir kahve içebilirler, bir soluklanabilirler, bir şeyler yiyebilirler. Yukarı çıktıklarında cami meydanına çok güzel bir cami silüetiyle karşılaşıyorlar. Ve orada da güzel bir ibadet coşkusunu inşallah yaşayacaklardır diye düşünüyorum. Bu yönüyle bizim camilerimiz genel itibariyle böyle Yani aileyi, toplumu, insanımızı her yönüyle kucaklayan ve kendilerini yuvalarında hissettikleri birer mekandır diye düşünüyoruz. Öyle olması için gayret gösteriyoruz.
Evet. Son olarak insan varlık olarak sadece kendinden mesul değil, hele ki bu konuda İslam'la şeref bulmuş ve Müslüman bir bakışla dünyaya bakıyorsa bütün dünyadan mesul olduğunu hisseden bir varlık. Burada inananların, Türk toplumunun, Türk İslam toplumunun aslında bu camilerimiz aracılığıyla bir araya gelmesi, aynı zamanda yaşadığı ülkeye entegre olmasıyla alakalı da bir durum var. Yani ondan bağımsız yaşamayan, onunla birlikte yaşayan, yaşadıkları ülkede o ülke vatandaşlarının bakış açısı nasıl? Onlara da kapılar açık mı bu konuda?
Tabii bizim camilerimizin kapıları herkese açık. Özellikle Tag der offenen Moschee dediğimiz 3 Ekim tarihinde bütün camilerimizde programlar yapıyoruz, organize ediyoruz. Alman komşularımızı davet ediyoruz. Onların katılımıyla farklı etkinlikler organize ediyoruz. Ama özellikle bu merkez cami için şunu ifade edebilirim. Burası tam bir ziyaretgah mekanı. Bizim yaklaşık yılda 20 bine yakın ziyaretçimiz sadece randevulu olarak geliyorlar, camimizi ziyaret ediyorlar ve bu grupların büyük çoğunluğu Almanlardan müteşekkil. Onlarla birlikte olmak, onlara bu camiyi tanıtmak bizim için de ayrı bir şeref ve onur vesilesi. Ayrıca şunu da ifade edeyim. Tabii biliyorsunuz değişen ve dönüşen bir demografik yapımız var Almanya'da. Bizim 1200 din görevlimizden 200'ün üzerinde olanı Almanca konuşan, Almanya'da büyümüş, Türkiye'de ilahiyatı okumuş ve burada görev yapan arkadaşlarımız. Onlar vasıtasıyla bu hizmetleri çok daha güzel yaptığımızı düşünüyorum. Ve özellikle mühtediler var, hidayete eren kardeşlerimiz var. Onlara da özel bölgelerimizde, özellikle bu merkez camimizde yıllık belli bir takvim çerçevesinde onlara da seminerler düzenliyoruz ki onlar hem İslam dinini daha güzel tanısınlar, hem de bizim o Diyanet'in geleneğiyle, DİTİB'in geleneğiyle o gözle, o çerçeveden, o pencereden İslam dinini görsünler arzu ediyoruz.
Evet. Camilerimizin bu konudaki varlığı Türk İslam toplumu dışında aslında işte Fransa'da Fransız komşular, Almanya'da Alman komşular. Onlardan bir tanesinin dahi aslında buradaki o Müslüman Türk duruşundan dolayı hidayete ermesi, huzura kavuşmasıyla alakalı görevini yerine getirmiştir diyebiliriz herhalde.
İnşallah biz o gayretteyiz.
İnşallah.
Rabbim gayretimizi daim eylesin.
İnşallah. İnşallah. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda Türkiye'den bir bakış açısıyla aslında bir fert, bir vatan evladı olarak burada sizlerin temsil görev ve kabiliyetinden dolayı muvaffakiyetler diliyoruz. Vakit ayırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Rabbim yolunuzu açık eylesin. Selametle inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kıymetli izleyenler, Almanya Köln DİTİB Merkez Camii'nin bahçesinde camimizin delikanlılarıyla, civan mertleriyle bir araya geldik. Onlardan öğreneceğimiz çok şey var ama onların da çok fazla vaktini almak istemiyoruz. En başta sağda Okyay ağabeyimiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Memlekete selam olsun. Bütün Türkiye'yi selamlarız.
Memleket derken aslen nerelisiniz?
Ben Aslan, Erzincan Kemaliye.
Evet. Erzincan Kemaliye'de selamlarımızı iletelim.
Hem de nasıl? Bol bol.
Kaç yıldır buradasınız?
Efendim, 60.
Kaç yıldır? 60 yıl oldu.
Evet.
Evet. Yaşınız efendim?
85.
85 maşallah.
84 de 85 olacak.
Ya artık çok da fark kalmamış ikisi arasında diye.
Yok yok. Eli kulağında yani.
Yo, neticede gençsiniz yani orta yaşa gelmişsiniz artık.
Evet. Genç mi? Evet tabii ki.
Orta yaş diyelim. Orta yaş diyelim.
<laughs> Televizyonda gençleşiriz, doğru ya.
Okey amcamız dedi ki bir durun saçımı tarayayım dedi. Bakın ne yaptı sonra.
Ya.
Taradınız mı?
Taradım taradım. Saç baş tarandı, hepsi tamam.
Bize vakit ayırdınız, ellerinizden öperiz.
Efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Abdülkadir amca siz nasılsınız?
Elhamdülillah, elhamdülillah. Allah bugünümüzü aratmasın.
Siz? Amin. Sizin yaş efendim?
43'lüyüm, 80 yaşındayım.
80. Siz nerelisiniz aslen?
Memleket Manisa Salihli.
Manisa Salihli'ye selamlarımızı ilettik.
Evet.
Kaç yıldır buradasınız?
63'ten beri buradayım.
İlk gelenlerdensiniz değil mi?
Aynı birinci jenerasyonuz.
Tanışıyor muydunuz uzun yıllardır?
Burada vesile oldu. Burada Allah'ın evinde tanıştık yani.
İyi maşallah.
Onun için dediği gibi memleketin orada yaşayanlar kıymetlerini bilsinler. Öyle güzel bir ülkemiz, coğrafyamız var. Buralarda o hayatı bulamazlar.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Ellerinizden öperim Abdülkadir amca. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Memnun oldum. Sizin vesile ettiniz. Bizim de sesimizi Türkiye'ye duyurdunuz.
Allah eksik etmesin.
Oradakilere da selamlar, hürmetler bütün milletimize.
Başımız üstüne çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Talat Çakır değil mi efendim?
Evet, Talat Çakır.
Sizin yaş kaçtır?
Benim yaşım 84.
84.
1939 doğumluyum.
Akransınız.
Aşağı yukarı akranız yani.
Burada mı tanıştınız?
Burada tanıştık. Camide burada Diyanet'te tanıştık.
Ne güzel bir şey olmuş değil mi? Buranın olmasıyla.
Çok güzel, çok, çok güzel, çok güzel.
Evet. Camimizin olmasıyla birlikte ne güzel dostluklar devam etmiş.
Dostluklar devam etti. Ben Sakarya Karasu kazasındanım.
Çok da güzel bir yerdir.
Çok güzel bir yerdir. Anladım. Benden Karasu'ya çok çok selam. Sakarya'ya çok çok selam.
Sakarya Karasu'ya Talat Çakır.
Sakarya Karasu'ya Talat Çakır'ın çok selamı var.
Çok teşekkür ederiz.
Bütün vatandaşlarımıza.
Allah razı olsun. Ellerinizden öpüyorum sizlerin de.
Evet.
Sağ olunuz. Şöyle yer değiştirelim mi sizinle?
Değişti.
Mustafa amcamızla konuşacağız. Mustafa amca nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah'a şükür iyiyim. Şükür.
Allah razı olsun.
Ne güzel gözlerinizin rengi.
Mustafa Yıldız. Buyur.
Gözlerinizin rengi ne güzel dedim yani.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Ne mutlu.
Evet.
<laughs>
Gözleri çakır dağılım, bakracı bakır bağlım diye böyle bir söz vardır. Ellerinizden öperim. Yaşınız kaç?
83, 40 doğumluyum.
40 doğumlusunuz. Akransınız hep beraber.
Evet, 68'de geldim buraya.
Maşallah. Aslen nerelisiniz siz memleket?
Aslen İzmir'in kazası Bergama.
İzmir Bergama'ya da selamlar o zaman.
Bergama'ya selamlar.
Kıymetli izleyenler, Almanya Köln DİTİB Merkez Camii'ndeyiz ve bir hanımefendiyle tanışacağız. Nasılsınız?
İyiyim efendim, hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sağ olunuz. Mütebessim olmak diye bir şey vardır ya, güler yüzlü olmak aslında. Sizde de o mevcut. Öyle karşıladığınız için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sağ olun. Böyle karşılanmıyoruz anlamı çıkmasın izleyiciler için. Herkes öyle karşılıyor ama özellikle mütebessim olmak güzeldir. Hani yüzün sadakasıdır diyebiliriz o nedenle. Suna Hanım değil mi efendim?
Evet.
Suna Hanım, soy isim ne?
Görmüş.
Görmüş. Evet.
Evet.
Suna Hanım, kaç yıldır Köln'desiniz?
2016 senesinden bu yana Köln'de yaşıyorum, ikamet etmekteyim.
Geliş nedeniniz neydi?
Geliş nedenim şöyle, yani akrabalarımız bu tarafta olduğu için İsveç'ten buraya geldik. Buraya yerleştik.
O zaman 2016'da önce İsveç'teydiniz.
İsveç'teydim, evet, İsveç'te ikamet ediyordum çocuklarımla beraber, daha sonra Köln'e taşındım.
Çok güzel. Türkiye'den buraya maceranız hangi yıl başladı aşağı yukarı?
2000 senesinde başladı, evet, bayağı oldu.
Çok olmuş yani. Evet.
Oradan da işte Almanya maceramız başladı ve buradayız şu anda. İnşallah da burada devam edeceğiz.
İnşallah. Türkiye'de nerelisiniz peki?
Giresunluyum.
O zaman
Giresun, Tirebolu ve Görele, ayrıca iki ilçemize de selam olsun.
burası Almanya Köln ve şu anda Almanya Köln DİTİB Merkez Camii içerisinde hemen arkamızda mihrap değil mi hocam? Mihrap ve yanımızda din görevlimiz, İmam Hatibimiz kıymetli Mustafa Kader Beyefendi var. Nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyim çok şükür. Siz iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun, çok şükür. Böyle bir yerde din görevlisi olmak, İmam Hatip olmak zannediyorum bambaşka bir duygudur.
Evet, yani biz de burada görev yapmaktan mutluluk duyuyoruz. İnşallah Rabbim mahcup etmesin.
İnşallah.
Burada görevimize devam ediyoruz.
İnşallah. Mustafa Hocam biraz tanıyalım. Buralı mısınız? Türkiye'den mi geldiniz?
Kendim Krefeld doğumluyum. Daha sonra burada üniversiteye hak kazandıktan sonra Türkiye'de Ankara İlahiyat okudum.
Hı hı.
Ve akabinde de Konya'da bir müddet ihtisas merkezinde eğitim gördüm. Ve şimdi de hali hazırda Köln Merkez Camii'nde görev yapıyorum.
Ne kadar oldu göreviniz?
2,5 senedir aşağı yukarı görevliyim. Buradaki cemaatimize birlikteyiz.
Mustafa Hocam kaç yıldır var burası?
Burası 2018'den beri var ve elhamdülillah bizden önce de birçok hoca efendi burada görev yapmışlar. Hep zaman zaman cemaatimizin hikayelerini, hocalarla anılarını dinliyoruz. Ve onlardan örnek alıp tecrübelerini dinlemekten hoşlanıyorum. Ve Rabbim inşallah o şekilde de biz de bir eser bırakarak bu camide görev yapmayı arzu ediyoruz.
İnşallah. Muvaffakiyetler dilerim. Fazla vaktinizi almak istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kıymetli izleyenler, Almanya Köln DİTİB Merkez Camii'nde yine kıymetli insanlarla tanıştık. Onların muhabbetine iştirak etmeye gayret ettik. Muhabbetlerinden, mihmandarlıklarından, misafirperverliklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin de huzurunda selamlarımızı iletiyoruz kendilerine. Almanya Köln DİTİB Merkez Camii'nden herkese selamlar. Bir sonraki programda görüşünceye dek Allah'a emanet olun.